Yani umutsuzluk söz konusu değil. Ne kadar yani zayıf kalsak da, biçare kalsak da her umutsuzluk mutlaka bir umuda gebedir. Umutsuz insanlar vardır ama umutsuz anlar asla ve kat'a yoktur. Onun için ne kadar kırılsak da, dökülsek de, ne kadar baskı ve dayatmaya maruz kalsak da zerre kadar umutsuzluk asla ve kat'a olmasın. Burası büyük bir destan. Burası gider de gider, gider de gider, gider de gider, gider de gider. Karınca İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyormuş. Demişler ki karıncaya, ne yapıyorsun sen? İbrahim Aleyhisselam'ın diyor şeyine, ateşine su taşıyorum diyor. Ya senin taşıyacağın sudan ne çıkar ki demişler ya. Karınca diyor ki burası mühimdir. Damarında kan olan azıcık belki kafası çalışana bu mesaj yeter. Karınca diyor ki Allah diyor bana ateşli su taşı görevi verdi diyor. Ateşi söndürmek benim görevim değil diyor. O Allah'ın işi diyor. O kadar, bitti. Benim görevim nedir peki? İmkan ve güç, gücümü ortaya koymaktır. Ha zafer verecek vermeyecek Allah Celle Celaluhu işidir. Ben bugün Mekke'ye kadar gelebildim mi? Geldim. Medine-i Münevvere'ye kadar gidebildim mi? Gittim peki. Yalvarabiliyor muyum? Yalvarabiliyorum. İnsan en karanlık olan bir odada bile bir ışık arasa mutlaka bir ışık kırıntısı bir yerden bulur. Tamam mı? Dünya ilk defa sıkışmıyor. Onun için yani evet üzüntümüz vardır ama Allah'tan umut kesmemiz asla ve kat'a söz konusu değildir. Bu noktada tarihte çok misaller vardır. Libya Fatihi mesela Ömer Muhtar, Allah gani gani rahmet eylesin. Bir avuç askeriyle İtalyanlarla savaştı. Sonunda İtalya'ya efendim esir oldu. İtalyan orduları komutanı ona dedi ki, ya dedi sen hangi kafaya çalışıyorsun dedi ya. Ulan dedi on tane askerim var, on tane askerle sen bir devletle savaşıyorsun dedi. Bu ne biçim kafa dedi bu. Sen kendin ne bir devletle savaşıyorsun diyor. Sen mağlup olacağını bilmiyor muydun diyor. Biliyordum diyor. Ee, nasıl sen savaşa girdin diyor. Allah bana cihad et, Allah bana savaş diye emir verdi diyor. Galibiyet, mağlubiyet onun elinde diyor. O kadar. Parola bu Allah'ın izniyle. Düstur bu. Her tarafımız yani ateşten çember olsa, yukarıdan aşağı sağanak halinde peki bela ve musibetler yağsa, Allah'tan vazgeçmek peki asla ve kat'a caiz değil. Allah ne, neylerden neyi çıkarır Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Mevla fiziği kitler, Mevla tabiatı kitler, sebeplere iş gö gö gösterme, sebeplere iş gö görme gücünü veren de Allah Celle Celaluhu'dur. İmam-ı Hucvili Keşfül Mahcub'unda der ki, İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut bir hayvan sığır derisine sardı gırtlağına kadar böyle, bir kafası dışarıda kaldı. Ateşin içerisine koydu onu, neticede peki yanacak, gidecek. O an Cibril Emin geldi, dedi ey İbrahim, Allah'ın sana selamı var. Cenab-ı Hak diyor ki, Cebrail git İbrahim'e sor. İbrahim'in şu an bir şeye ihtiyacı var mı?
Bir şeye ihtiyacın varsa istediği Mevla kabul edecek. İbrahim Aleyhisselam buyurdu ki, şimdiye kadar kulunun neye ihtiyacı olduğunu bilen Allah, şu an onun neye ihtiyacı olduğunu bilmekten aciz mi kaldı? Dedi. Ya naru kuni bardan ve selamen ala İbrahim. Ateş, artık bundan sonra yakma İbrahim. Ateş bundan sonra sen İbrahim'e bahar ol. İbrahim'e serinlik ol buyurdu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Bu Allah böyle bir Allah'tır. Burada İmam Rabbani eksenden bir gidecek olsak var ya, yürek dayanmıyor bunu anlatmaya. Bunu anlatmaya yürek dayanmaz. Zaman zaman affedersiniz hanımlar gibi ağladığımızı yadırgamayın. Bilmiyorum, ben kendi hissiyatımı söylüyorum. Benim yüreğim İslamiyet'i anlatmaya dayanmıyor. Bir yere kadar aha ıhı gidiyoruz ama ondan öteye var ya, öyle bir yakıyor, öyle bir kesiyor ki. Ben size şimdi bir şey söylesem inkar etmezsiniz değil mi? Şu an siz var ya, şu an siz var ya, ayaklarınız yere basmıyor ha, haberiniz olsun. Şu an siz var ya, oturduğunuz oturukta oturmuyorsunuz ha. Şu an siz var ya, meleklerin kanatlarına oturuyorsunuz, haberiniz olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir insan bir ilim meclisine gitse, Allah Celle Celaluhu onlardan o kadar razı oluyor ki, Mevla onlardan o kadar razı oluyor ki, melekler emrediyor. Gidin bakayım doğru falan otele. Orada benim kullarım bir araya gelmişler. Beni konuşuyorlar. Ayaklarının altına kanatlarını serin bakayım diyor. Yarın mahşerde Allah Celle Celaluhu kalkıp da nerede namaz kılanlar diye hitap etmeyecek. Nerede tavaf edenler diye hitap etmeyecek. Nerede hacı yapanlar diye hitap etmeyecek. Eynel mütehabbune fiyye. Nerede benim için birbirini seven cici kullarım? Eynel mütecalisune fiyye. Nerede benim rızamı ve hoşnutluğumu elde etmek için bir araya gelip oturan benim cici kullarım? Vaynel mütezavirune fiyye. Nerede birbirlerini benim rızam için ziyaret eden kullarım? Ve eynel mütebazilune fiyye. Nerede benim için birbirinde fani olan kullarım?